Evet abisi. Abi dünyanın dışındaki gezegenlerde hayat olsaydı hangisinde yaşamak isterdin?
Jüpiter'de yaşamak isterdim.
Neden abi?
Çünkü yay burcuyum. Benim burcumun gezegeni olduğu için tercih ederdim. Ayrıca görüntüsü de güzel şeyi var.
Ne yapardın abi orada? Nasıl bir hayat istiyorsun orada yaşarken? Nasıl bir hayatın olurdu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
<laughs> Bir fikrim yok.
Abi hayal alemine daldın gidiyor yani.
Aynen, aynen. Tamam.
Değil mi abi?
Var mı başka soru?
Yok abi, dükkan bu kadar abi, kapandı. <laughs> Evet abi, dünyanın dışındaki gezegenlerde hayat olsaydı hangisinde yaşamak isterdin?
Abi ben Mars'ta yaşamak isterdim.
Neden abi?
Abi şimdi dünya falan şöyle mavi yeşil falan. Mars abi kırmızı, kırmızı rengi severiz.
Evet.
O yüzden ben Mars'ta yaşamak isterdim. Renginden dolayı bir sempatim var yani, başka bir sebebi yok.
Nasıl bir hayatın olurdu abi orada?
Hızlı bir hayat olurdu.
Abi güzel bir hayatım olurdu diye düşünüyorum, böyle sessiz sakin Mars'ın dağlarına bakan. Hoş bir hayat, sakin bir hayat.
Eyvallah. Abi yanında kimi götürürdün?
Yanımda bu ikisini götürürdüm abi. <laughs> Net olarak yani. Bir tane de PlayStation alırdım abi.
Eyvallah. He?
PlayStation dört.
Eyvallah. Hemen sendeyim kardeşim.
Satürn abi.
Neden abisi?
Halkası hoşuma gidiyor abi. Etrafının halkası var ya.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor abi. Merak ediyorum orayı. Orada bir yaşamak isterdim. Canlı yayındayız bir dakika.
Oğlum otlanma, bu kadar da olma.
Peki abi kimi götürürdün yanında?
Satürn mi abi? Tayfacı abi. Üçümüz.
Eyvallah.
Tertemiz. Yine PlayStation.
Biz bize yeteriz diyor.
PlayStation bir tane küllük, bir tane de abi televizyon. Yeter bize.
İnternet de olsun.
Olmasına gerek. Biz PES oynayalım yeter abi. <laughs>
Zaten Melih hesabı sürekli ödüyor.
Eyvallah. Sendeyim kardeşim.
Evet abi, soruyu alayım.
Abi dünyanın dışındaki gezegenlerde hayat olsaydı hangisinde yaşamak isterdin?
Hangisinde yaşamak isterdim? Ayda yaşamak isterdim ya, gezegenden ziyade ayda yaşamak isterdim. Dünyaya en yakın o.
O da gezegen baba.
Aynen orada yaşamak isterdim.
Neden ayda abi?
Yani neden ayda bilmiyorum. En yakın o, dünyaya yakın. En azından git gel yolculuk yaparız sürekli.
Eyvallah. Peki abi yanında kimi götürmek isterdin?
Vallahi yanımda kimi götürmek isterdim? Yani tayfaca giderdik herhalde ya.
Hatun istemiyor mu abi?
Yok, hatun istemiyor. Hatun zaten çok yeterli bize.
Va Orada?
Burada burada yeter. Orada orada düşünürüz.
Lazım olmaz mı abi?
<laughs> Orada artık kayacak birilerini buluruz.
Abi ben belirteyim, kız arkadaşım var. Hatun matun işlerinden beni yakmasınlar. Kız filan görürse ayıktırayım kendimi abi.
Eyvallah baba. Tamam abi. Yok zaten öyle bir muhabbet. Eyvallah kardeşler.
Öyle yani. Eyvallah abi.
Estağfurullah.
Eyvallah. Abi dünyanın dışında diğer gezegenlerde hayat olsaydı hangisinde yaşamak isterdin?
Abim dünyaya en uzak yer Mars'ta.
Mars'ta yaşardık abi ya.
Neden abi?
Abim şimdi çünkü dünya çekilmez bir hale geldi.
Yapma ya.
İnsanlar olsun yani dünyayı çok kirlettik. Biz insanlar dünyayı çok kirlettik. Hem pislik olarak hem doğal verimi olarak da çok kirlettik. Artık insanlardan bıktık, yalnız yaşamaya heveslendik. Vallahi billahi.
Eyvallah abi, giderken yanında kimi götürürdün, ne götürürdün?
Vallahi giderken yanıma insan götürmek istemezdim ama insansız da olmuyor.
Yanıma sıkılmayacağım bir insan götürmek isterdim. Bir kız arkadaşım olur. Ya da bir kız arkadaşı olsun yeterdir abi.
Değil mi?
İhtiyaçlarının hepsini giderirsin birlikte. Yani hem ikiniz de sıkılmazsınız.
Değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Eyvallah.
Ama yok, dörtlü olsa daha iyi.
Hadi.
Aynen.
Dörtlü olsa en azından okey de döneriz orada.
Aynen.
O da güzel olur yani.
Aynen öyle.
Öyle.
Sen neyim abisi?
Baba ben Mars'a giderdim ya.
Efendim?
Mars'a giderdim Mars'a.
Neden abisi Mars'a?
Ne bileyim onu biliyoruz sadece onu giderdik.
Olur mu abi? Bir sürü gezegen var.
Mars iyidir Mars.
Venüs var.
Venüs de olur. Fark etmez, dünyanın dışında bir yer olsun yeter.
Eyvallah. Peki abi uzaylıların olduğuna inanıyor musun?
Yok.
Ha?
Yok vallahi ben inanmıyorum.
Hikaye mi onlar yani?
Makara ya.
Eyvallah. Peki sen giderken yanında kimi götürmek isterdin? Ne götürmek isterdin?
Abi sevdiğim bir insanı götürdüm. Kız arkadaşım olur. Ne bileyim. Ne götürdüm?
Ama bu alkol bu bu alkol bağımlısıdır.
Yaşa- yaşayacak şeyler. Okey götürdüm kesin.
Orada acaba alkol verecekler mi, vermeyecekler mi? Ona göre ha. <laughs> Yoksa adam yaşayamaz orada. <laughs>
Yok abi alakası yok.
O zaman giderken biraz bir şeyler götüreceksin yani.
Aynen.
Ayar
Bir yolluk yapacağız.
Boş, boş gitmeyeceksin.
damıtıyoruz biz, damıtırız.
<laughs> Bir yolluk yapacağız ona.
Aynen.
Giderken adresini de bırakacağım. Biz sana buradan
Sıkıntı yok.
Aynen.
kargoyla göndeririz.
<laughs> Aynen. Görüşürüz abi.
Ayarlarız baba, hadi görüşürüz.
Vallahi bilmiyorum. Plüto, Plüto olabilir.
Neden abi?
En uzak o abi ya. Güneş sisteminde sandığım kadarıyla. Değil mi?
Evet.
Evet.
Peki abi giderken ne götürürdün yanında? Kimi götürürdün?
Vallahi tek giderdim abi ya. Tek başıma.
Tek abi sıkılırsın ya.
Vallahi. Yok abi ya. Vallahi bunaldık abi insanlardan falan.
Yapma ya.
Yalnızlık en iyisi.
Hadi ya.
Aynen.
E sıkılırsan ne yapacaksın abi? Geri gelir misin?
Yok gelmem abi. Gidersen bir daha gelmem. Vallahi. Plüto'da tek başıma.
Ya.
Plüto'da tek başıma diyorum.
Vallahi.
Takılırım ha vallahi ne yapacağım?
Sana ait orası komple.
Oh mis gibi.
Ne yapardın abi? Eker biçerdin, yediğini o her şeyi kendin üretirdin orada.
Aynen aynen abi.
Değil mi abi?
Aynen abi ne güzel mis gibi. Oksijen
Aynen. On numarasın ya.
ekerdim biçerdim kendi kafan rahat abi. İnsan yok dert yok.
Eyvallah.
Vallahi.
Sen, çünkü en önce sen gitmişsin oraya. Büyük bir arazi kapatırdın abi orada.
Abi kapatırdım vallahi.
Sonra gelenlere
Torun, çoluk, çocuk hepsine bir şey. Dedemiz Plüto'da arsa kapatmamış demesinler. Değil mi? Evet.
dünyanın dışındaki gezegenlerde hayat olsaydı hangisinde yaşamak isterdin?
Abi Uranüs'te. Uranüs.
Neden?
Etrafında halka var ya ondan.
Peki giderken yanında neyi ve kimi götürürdün?
Kardeşim götürdüm. <laughs> Canım kardeşim. Sonra telefonumu götürürdüm. Annemi götürürüm. Ama bir kişi götürebiliyorsam illa kardeşim.
Eyvallah.
Sonra telefon götürürüm. Bir de su götürürüm. Daha var mı hakkım?
Değil mi?
Evet.
Nasıl bir hayat hayal ederdin orada?
Yani böyle doğanın iç...
Nasıl bir hayatın olmasını isterdin?
Ya böyle zengin olmak istemezdim. Doğanın içinde böyle bir tane ahşap bir evim olsun. Canım kardeşimle birlikte.
Eyvallah.
Öyle.
Süper. Mutluluk olsun sana inşallah. Sen?
Abi ben Mars'ta yaşamak isterim. Mars bilmiyorum. Rengi turuncu ya, bir ondan bir de hani böyle gitsem böyle tarihi eser falan yapmak isterim hani. Ben de mesela benim adımı veya ırkımı anabilecekleri bir şey yapmak isterim. Atıyorum mesela Türk bayrağı çizdim oraya.
Eyvallah.
Atıyorum on bin yıl sonra kalacak o Türk bayrağı. Sonra diyecekler ki bunu Türkler yapmış. İşte Türk, aynen Türklerin anısı falan kalacak.
Türk'ün gücü.
Değil mi? On numara.
Anlarsın ya abi.
Süper. Çok iyi.
Tabii.
Türk'ün gücü abi.
İşte o yüzden kardeşimi götürürüm abi. Bir de hani böyle dedim ya tarihi eser falan bırakmak istediğim için. İşte mesela kıyafetlerimden götürdüm bıraktım orada. Gene on bin yıl geçti dediler işte bunlar Türkler bırakmış ya da Türk bayrağı götürürdüm. İşte o yüzden abi bu şekilde tarihimizde bizim de ismimiz olsun isterim Mars'ta.
Harikasın. Süpersin.
Teşekkür ederim.